Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikToker'ların giydiği ürünleri derledim. Üşenmeden abone olursanız çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Görüyor musun? Üç kuruşa sattılar bizi.
Sıkıntı değil. Biz onları çoktan beleşe verdik.
Evet arkadaşlar, günaydın. Arkadaki kolileri görüyorsunuz, taşındım. Şimdi giyindim ve makyaj yapıp geliyorum. Geldim. Burada mükemmel oldu demeye çalışıyorum. Dudağım iğrenç oldu. Şimdi bak güzel olmuş burada dudağım. Ellerimin her yeri boyanmış. Burada mükemmel oldu demeye çalışıp parmaklarımla saçma sapan hareketler yapıyorum. Dişlerim de full ruj oldu. Sonra burada Buse.
Tap, tap, tap. I got all my niggas, check, bust it out, turn your pussy out.
Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bring an eight figure.
I'm bad bitch, I'ma bust it open.